Tamam, bitti artık. Ben size bitti dedim. <laughs> Siz ikinizin nesi var böyle?
Benim su içme noktamdan su içiyordu.
Ama adın yazmıyordu ki.
İşte orada yazıyor.
Bu Ford'un su içme noktası.
Clem, senin için ayırdığım noktaya ne oldu? Yine mi kaybettin?
Senin çizdiğin harita burayı gösteriyor. Burası su içme noktam, burası ayakta durma ve burası da oturma noktam. Burası kazı noktam. Bu noktaya kazım yaptıktan sonra pisliklerimi koyuyorum.
O zaman sorun ne?
Havalar derin sondaj için çok kurak.
Senin su içme noktanda...
Ve tamamen kuruyacak.
Ah tamam, sana başka bir nokta bulalım hadi.
Ama Juniper, ya eğer o da kurursa ne olacak?
Hayır, kurumayacak.
Umarım kurumaz. Ben bu dünyanın en şanssız yaratığıyım.
Bana güven.
Ben sana güveniyorum. Ama yaşlı şans leydisi benim noktama hep kötü şans getiriyor.
Pekala, o artık kendine yeni bir nokta bulsa iyi olur çünkü. Eski noktanı kapatacağız.
İşi bitirdik patron. Bu göl yatağını gerçek yatağa çevirdik. <laughs>
O kadar da komik değil.
Affedersiniz.
Bizim su için savaşımız.
Oh, daha erken gelmemiz gerektiğini söylemiştim.
Teşekkürler bayım.
Önemli değil.
Beni geri at, beni geri at.
Yaptığım en kötü sörf.
Hey Crawler, biraz yardım etsene.
Barbekü çatalını tutarken parmağını baş parmağının altına koymalısın.
Ah baba, baba anladım.
Bak oğlum, ilk barbekünde aceleci davranma. Biliyorum çünkü ben de yapmıştım. Hatta bu yüzden çok hamburger yaktım. Şimdi dizinin üstüne çök. Ah, hemen canım, dediğimi yap.
Aa Jody, anlaşılan sen bu bronzlaşma işini çok ciddiye alıyorsun.
Bu ciddiye alınmalı sayın bayan. Önce 65 artı 85 koruyuculu omuz ve kollara, 2,5 koruyuculu kulak ve buruna, 412 koruyuculu ayaklara ve parmaklara. Ama eğer güneş aşırı yakıcı olursa... Ah, ah, ah. Monroe, sen neden krem sürüyorsun? Senin kürkün var.
Sen o bahsettiğin kürkün nasıl Redondo canavarınınki kadar yumuşacık tuttuğumu sanıyorsun? Bana bir baksana. Ben tam 600 yaşındayım ve 575'ten fazla göstermiyorum.
Kaçık.
Susar mısın? Ben çok güzelim.
Hadi ahbap, seni kuma gömeyim. Bu sefer başını gömmeyeceğime söz veriyorum.
Aa, bilemiyorum. Ya martılar gelirse, üstüme pike yapıp gözlerimi oyarlarsa ve saçlarımı yerlerse dışkılarını düşünmek bile istemiyorum.
Yavaş, acele etme. Sakin ol ve... Evet, çevir. Oh. Evet. Bunun fotoğrafını çekmeliydim. Çatalı yukarı kaldır oğlum, sana gösterdiğim gibi.
Merhaba Deniz.
Merhaba. Oh tanrım.
Tamam oğlum. Aynı şey benim de başıma gelmişti. Yaşamın tekrarı. Yaşamın tekrarı. Hey, kim pizza ister?
Sürdüğün losyon kürküne iyi geldi mi?
Hayır, bana yardım etmene gerek yok. Sorduğun için sağ ol. Sen burada ne arıyorsun ha?
Hiçbir şey.
Ah, mükemmel bir gün. Hiç acil bir şey çıkmadı.
Çok rica edeceğim, konuşup da uğursuzluk getirme. Aylardır yaptığımız ilk tatil bu. Şimdi şom ağzını açmanın sırası değil.
Monroe, biraz sakin ol. Çok şüphecisin.
Ben pratiğim canım. Juniper, biz sihirli bir dünyada yaşıyoruz. Hiçbir şeyi şüpheliye algılama. Uğursuzluklarla savaşılmak zorunda. Şimdi bir bacağının üstünde dur, dön ve tükür. Sonra...
Hiçbir şey olmayacak. Baksana, şehirdeki tüm yaratıklar plajda eğleniyorlar. Sorun çıkaracak kim kaldı ki?
Bana burada su olduğunu söylemiştin yaşlı adam.
Oo evet var. Sopam yalan söylemez.
Umarım söylemez. Orkide Körfezi'nin kutsal kristal pırıl pırıl şifalı kaynak suları su şişeleri kendilerini doldurmalı.
Ay yaşasın!
İşte bu. <laughs> İşte bu kadar.
Gene başardım sopam.
Aa!
Ha?
Aa!
Kim şüpheciymiş canım ha? Hem sana söylemiştim eğer...
Büyük acil durum bu muydu? <laughs> Birileri su depoluyor.
Bu sıradan bir su değil. Bu sihirli.
Ahbap bana da biraz versene. Uç, uç havaya.
Bunlar bu suyu nasıl buldu?
Oh, tatlım. Sualtı Krallığı Aqualandia ile bizim dünyamız arasındaki sihirli mührü kırmış olmalılar.
Bir dakika, bir dakika durun. Bir sualtı krallığı mı var yoksa? Ve ben bunu yeni mi duyuyorum söylesenize.
Aqualandia, Orkide şehrinin tam altındadır. Sihirli bir suyla üstü örtülmüştür. Eğer bu adamlar Aqualandia'daki suyu boşaltmaya devam ederlerse şehri kaldırma gücünü yitirir. Bu da çok ağır olan Orkide şehrinin kendi ekseni etrafında dönmesine neden olur.
Müthiş bir şey.
Hiç de müthiş değil budala. Hepimiz batarız.
Dur tahmin edeyim. Benim oraya yüzüp her şeyi yoluna koymam gerek. Aman ne güzel. Saçlarım da yeni kurumuştu.
June, şunu benim için tadar mısın?
Bana solungaç mı yaptın? Olamaz.
Görevin boyunca orada nefesini tutarak durmanın daha iyi bir fikir olduğunu mu sanıyorsun?
Ben de içebilir miyim?
Oraya varınca kralı bul. Sadece o sihirli mührü tamir edebilir. Ve dikkatli ol. Aqualandia gökyüzü sirkinden çok daha tehlikelidir ona göre.
Bir sualtı krallığı ve bir gökyüzü sirki var ha? Hey! Siz yakında bana tamamen dondurmadan oluşan bir boyut olduğunu da söylersiniz. Size inanamıyorum.
Bu kötü niyetli adamların daha fazla su çıkarmalarını önlemek zorundayız. Ve unutma, burada 8 yaşında bir çocuk ve bir köpek seni bekliyor. Fazla geç kalma.
Sanırım bir konuğumuz var çocuklar.
Konuk mu? Aqualandia'nın görkemli diyarına hoş geldin konuk.
Ha?
Ben güçlü kral Agatorius. Bu sualtı diyarının inanılmaz güzelliklerin ve zevklerin hakanıyım.
Aa, kral siz misiniz? Bu harika, sizinle konuşmalıyım. Bakın bizim...
<laughs> Evet, evet. Nazik konuk. Çok şey konuşacağız ve mutlu olacağız. Ama önce ziyafet.
Ama ben gerçekten...
Ziyafet! Affedersin, öğle yemeğim az geldi de.
Biliyor musunuz, aslında Orkide şehri su altında olsa güzel olur. Gerçekten her yerde yüzebilirim. Yıkanmak için devamlı banyoya gitmeye de gerek kalmaz. Her yerde soyunup... Hey! Durun! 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 Kazıya başlayamazsınız. Başlayamazsınız.
Neden?
Ha çocuk, sen de protestoculardan biri olamazsın değil mi?
Evet, evet öyleyim. Protestocuyum.
Peki o zaman derdin ne? Burada sondaj yapmamızın ne sakıncası var?
Bir dakika.
Sana numaramı kim verdi?
Ophelia, ben Ray Ray. Biraz sorun yaratmaya ne dersin ha?
Bayılırım.
Bu bunalımlı zorbalığa son verin. Bu işçiler gerçeği ve adaleti yaralıyorlar. Ve hem kendilerini hem diğerlerini. Size bu bunalımlı zorbalığa
Sözlerinin hiçbir anlamı yok.
Kime ne? İnsanlar güçlenmeli.
Bravo, muhteşemdi. <laughs> Kramp gibi.
Sayın Muhteşem Kralım ama benim gerçekten sizinle konuşmam gerek.
Juniper, ben senin ne söyleyeceğini biliyorum.
Gerçekten mi?
Bir daha, bir daha.
Ve biz dünya gezegeninin vatandaşları olarak bu yıkıma bir son vermeliyiz. Ne yani bu yıkıma?
Buna neyi yıkıyorlar?
Hiçbir şeyi. Biz sadece biraz su şişelemek istiyoruz.
Benimle dalga mı geçiyorsun? Roger, toparlan. Gidiyoruz.
Hayır, hayır bekle, gidemezsin. Yoksa bu adamlar, bunlar Orkide şehrini kurutacaklar.
Aslında Ray Ray, Orkide şehri senelik ortalama 1250 kilogram yağmur kapasitesine sahip Amerika kıtasındaki en yağışlı bölge. Yani buranın susuz kalma olasılığı pek yok canım.
Roger, çabuk ol.
Sondaja başlayalım arkadaşlar.
Geğiren salyangozlar. Onlar bu ormanda yaşarlar. Evet, eğer suyu çekerseniz sonra geğirme yetileri biter ve ölürler.
Ben internette onlarla ilgili veri bulamadım. Gerçekten sayıları çok az olmalı.
Geğiren salyangozları kurtaralım. Geğiren salyangozları kurtaralım.
Bu bir protesto olmalı.
Sorun yok Taylor. Yeter ki medyanın kulağına gitmesin.
Hogarth Dello Toya, Orkide Körfezi'nin kutsal kristal pırıl pırıl şifalı kaynak suları firmasının geğiren salyangozları nasıl yok ettiğini naklen veriyoruz.
Hemen bir geğiren salyangoz tişört alın. Salyangoz renklerini gösterin.
Neden deniz tarağı Akulandiya'ya da kovuldu mu? Çünkü saçlarını taramamış. Ne komik, öyle değil mi?
Aranmamış. <laughs> Bunu sevdim. Çünkü deniz tarağıymış. Anladın mı?
Neden bir Akulandiyalı'yı yemeğe çıkarmak pahalıdır? Çünkü su gibi içerler, su gibi.
Su gibi.
Hadi.
<laughs> Bu çok komikti. Zaten su altı diyarı burası. <laughs>
Pekala, yeter artık. Senin bütün ülken tehlikede ve ben seninle hemen konuşamazsam hem benim hem de senin dünyandaki herkes ölecek, anlıyor musun?
Olamaz. Bütün keyfimizi berbat ettin.
Ve eğer tedbir almazsak bütün ada tersine dönecek. Orkide şehri su altına girecek, sizler de yeryüzüne döneceksiniz.
Altana Septike sihirli mühürü onaracak güce sahiptir.
Ah, bu harika. Hadi gidelim.
Deli misin? Ben yeryüzünde yaşamak için katil bile olurum.
Ama sen bu görkemli sualtı diyarında yaşıyorsun.
Görkemli? Görkemli. Burası leş gibi kokuyor. Bir mum bile yakamıyorsun. Ellerin her zaman çamurlu. Bir saray yapmayı dene. Her şey yıkılıverir. Her şey küfleniyor. Her şey. Hadi durma. Saçlarımı kokla.
Ada tersine dönerse Orkide şehrindeki herkes boğulur.
Bazen kurban verilmelidir. Ben ne yapıyorum? Bunu yapacak başkaları var. Ters tarafta görüşürüz çocuk.
Orkide Körfezi Ormanı'na yeniden hoş geldiniz. Şehrin her yanından insanlar geğiren salyangozlara destek vermek üzere toplandılar.
Salyangozlar da canlıdır ahbap. Belki biz yapışkan ve iğrenç değiliz ve üstümüze tuz ekilince erimiyoruz. Ama hepimiz geğiriyoruz.
Biz buraya baskıcı bir kültürün bu canlılar üzerindeki yüzyıllardır hüküm süren ağırlığını kaldırmak için toplandık.
Sürüngenler egemendir.
Salyangozlar.
Salyangozlar, salyangozlar egemendir.
Aslında Ophelia her ikisi de gastropoda sınıfına dahil. İnanmak zor ama bütün gastropodlar çift taraflı simetriktir. Günümüz türleri bükülme yetisi kazanmışlardır o kadar.
Bütün dünyada sanatçılar bu çok önemli misyon için para toplamaya başladılar.
Omurgasızsan ve de yapışkan, dünyada hiç şansın yok.
Düşme, ezilme, dikkat et, gezinme.
Salyangozlar için şarkımız, biz onlarsız ne yaparız? Dinleyin bizi, duyun sesimizi, salyangozsuz bir dünyada yaşanmaz.
Salyangoz.
Artık o çocuklarla hiç baş edemeyiz.
Sopam yardıma ihtiyacınız olduğunu söyledi.
Herkes sıkı tutunsun. Devriliyoruz.
Brian, Matilda, derhal çimento ayakkabılarınızı giyin.
<laughs> Güneşli günler geliyor. Güneşlik, o güneşlik. Oh, umarım bu su geçirmezdir.
Bana bak, sopamın deliğine ne yaptın?
Kaygılanma yaşlı adam, başkasını kazarız.
Hayır, kazamazsınız. İnsanlar beni belediye başkanı seçtiğinde her birinin haklarını savunacağıma dair yemin etmiştim. Bugün bu yeminimi Orkide Körfezi'nin geğiren salyangozlarına da uygulayacağım. Bugünden sonra bu bölgeyi geğiren salyangozların doğal yaşam alanı ilan ediyorum. Hiçbir kazı yapılamayacak. Hayır, sadece bugün değil. Hayır, sadece yarın da değil. Hiçbir zaman, hiçbir zaman yapılmayacak.
Harika iş çıkardın kızım.
Sen iyi misin?
Evet, iyiyim. Şu geğiren salyangoz hikayesi nedir?
Hiç sorma.